Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Müge Anlı var. Türkiye'yi ayağa kaldıran ve evinde şüpheli şekilde ölü bulunan Aleyna Çakır'a yönelik son dakika gelişmeleri devam ediyor. Gazeteci Müge Anlı programda farklı konulara değinince sosyal medyada Aleyna Çakır'ın ölümüne yönelik dosya kapandı mı iddiaları ortaya atıldı. Müge Anlı o iddialara yönelik açıklamalarda bulundu ve bu açıklamalardan sonra Twitter kullanıcıları konuyla alakalı attığı tweetler ekranlarımızda görebilirsiniz. Başarılı gazeteci Müge Anlı konuyla alakalı sosyal medyadan gelen eleştirilere cevap verdi. A T V'de yayınlanan programda konuşan Müge Anlı şu şekilde konuştu. Arkadaşlar, ben her zaman söylüyorum. Bu programı beraber yapıyoruz. Benim yapabileceğim daha ne kaldı? Herkes geldi, bildiklerini anlattı. Soruşturmalar, soruşturmalar yürütülüyor. Aile de burada. Ben adalete güveniyorum. Güvenmek zorundayım. Ama kendimi de anlatmak istiyorum. Daha ne yapılsın? Bıraktık sanmayın. Başka bir ifade geliyor. Aile tekrar geliyor. Bunu savcı değerlendirir şeklinde açıklamalarda bulundu. Ve konuyla alakalı olarak da Twitter'daki gelen yorumları ve Müge Anlı'ya gelen destekleri ekranlarımızdan okuyoruz. Her saat, her an gündemi belirleyen kadın şeklinde atılan tweetler. Daima yanındayız. Belki adalet yerini bulmaz ama yanındayız şeklinde. Benim arkamda durun ki ben de davadan vazgeçmem, namussuzluk olur şeklinde açıklamaları şu an ekranlarımızda okuyoruz. Bol miktarda tweet geliyor. Adaleti olan tek insan Müge Anlı şeklinde görüyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.